Sevgili Galatasaraylılar, hafta sonu oynanacak, daha doğrusu pazartesi oynanacak Fenerbahçe maçı ligin ilk yarısında üç bir yendiğimiz maçın rövanşı değil. Ligin ilk yarısında oynadığımız üç birlik maçta bir evvelki yenilginin, kendi sahamızda aldığımız, ondan bir önceki hafta aldığımız yenilginin rövanşı değildi. O neyin rövanşıydı biliyor musunuz? O şu Fenerbahçelilerin dilinden düşürmedikleri altı sıfırlık galibiyet var ya, onun rövanşıydı. altı sıfıra gidecekti. Çakma bir penaltıyla hızı kestiler. E bu sefer skoru koruyabilmek için Galatasaray çekilmek durumunda kaldı. Fenerbahçe ataklar yaptı. Vay be, biz iyi oynadık tribüne bile girdiler. Oysa ki o üç birlik maç Abdülkerim'in yapmadığı penaltıyla verilen gol olmasa o maçın üç sıfır mı bitecek, üç üç mü bitecek, sekiz sıfır mı bitecek, yedi sıfır mı bitecek, hiçbir garantisi yoktu. Ama orada kestiler. Korku dağları bekler. Hakemler korkuyor. Hakemler korkuyor. Her maç görüyorsunuz. Hakemler taraf tutmuyor. Hakemler korku içerisinde. Gözünün önünde bir Ilıcalı geliyor, bir koç geliyor, bir T F F başkanı geliyor, Hacıosmanoğlu geliyor. Sürekli bulundukları yeşil sahanın üzerindeki oyuna konsantre olamayacakları bir durum oluşuyor. Sırf başıma iş gelmesin diye Galatasaray aleyhine, Fenerbahçe lehine yaptıkları uygulamalardan sonra sosyal medyada ve genel medyada izledikleri, gördükleri, duydukları onları daha çok korkuya itiyor. İki yıldır Galatasaray şampiyon oluyor. İki yıldır Fenerbahçe son dakikaya kadar yarışın içerisinde tutuluyor. Buna rağmen bu hakemlerin çoğunu düdük astırır. Bunu herkes biliyor. Peki pazartesi günü oynayacağımız maç neyin rövanşı? O geçen sene oynanan Mert Hakanlı maçın rövanşı. Bu videoyu izlediğiniz, bu konuşmayı, bu yorumu dinlediğiniz kanalda bin dokuz yüz seksen yedi G S kanalında iki yıl önce bir yorum yapmışım. Tam Fenerbahçe Galatasaray maçından önce. Daha doğrusu Galatasaray Fenerbahçe maçından önce, hani şu kupayı kaldırmıştık ya, üç sıfır mı bitmişti? iki bin yirmi üç sezonu. Diyorum ki Veselinovic ruhu canlanmasın. Dikkat edin. Biz hadi oldu bitti zaten şampiyon olduk derken adamlar tek bir maçı kazanmaya gelirler ve ondan sonra vay esas şampiyon bizdik de derler diye bir yorum yapmıştım. Kanalda var. Unutmazsam bağlantılara hemen yukarıya şimdi bakın koyayım. Ama korktuğum gerçekleşmemiş ve biz üç sıfır galibiyetle bitirmişiz maçı. Ama keşke onu bir seneki sonra da konuşsaymışım. Çünkü benim iki bin yirmi üçte konuştuğum şey birebir iki bin yirmi dörtte gerçekleşti. Diyorum ki orada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Niye emsali görülmedi? Çünkü biz beş sıfır altı sıfır bitireceğiz, önden de kupa kaldıracağız derken oyun bile oynayamadan oyun bile oynayamadık. E bir tane işte çakma kabadayı diyeyim geldi, tüm tribünleri tahrik etti. E bizim veya kimsenin gücü yetmedi tribünlere. Uğraşmayın bu adamla, bu adam kasten yapıyor, bu adam bunu planlı geldi. E şimdi ne oldu? Uyandık artık, aynı tuzağa düşmeyiz. Aynı tuzakla mı gelecekler ki? Ne biliyorsunuz sizin yöneticilerin kenardan provokasyon yapmayacağını? Mourinho denen bir provokatör var. Bunu ben hakaret olsun diye söylemiyorum. Hocadır. Ben onun için söylemiyorum ama provokatör olduğu da gerçek. Hani Volkan Demirel mesela, o da bir provokatördür. Okan Buruk, Fatih Terim, bunlarda da vardır provokatörlük. Taraflı olarak söylemiyorum. Takım kesinlikle ligi, puan durumunu, bir evvelki galibiyeti ya da güncel gelişmeleri dikkate almamalı. Takım üzerinde şu üç dört günde, arada A Z Alkmaar maçı da var.
Tabii siz bunu dinlerken maç A Z Alkmaar maçı oynanmış da olabilir. O zaman o maçla ilgili tahminimi de araya bir iki cümleyle sıkıştırayım. Çok iyi başlayacağız. İlk yirmi otuz dakikada öne de geçeceğiz. Bundan sonrasını kestirebilmek çok zor. Tamamen takımın motivasyonu bunun üzerine kurulmalı. Geçen sene bu arkadaşlar normalde dokuz puan farkla bitirecek ligi üç puan farka düşürdüler. doksan dokuz puan toplamış oldular. Halbuki normalde doksan altıya yüz beş bitmesi gereken lig bizim motivasyonumuzun bozulması mı diyelim, fazla mı kastık bilemedim. Ama hiç oynamadığımız bir maç oldu ve şanssız da olduğumuz bir maç oldu. Adamlar geldi, gol attı. Hatta şunu söyleyeyim. Bir iki pozisyonda Fenerbahçe aleyhine kararlar verildi. Yani daha önceden de yenik duruma düşebilirdi. Keşke düşseydik de toparlama imkanımız olsaydı. Bilemiyorum. Hiç kimse yapmasa da ben bu maçı geçen sene bizim sahamızda Ali Sami Yen'de, Rams Park'ta artık nasıl tanımlanıyorsa oynanan maçın rövanşının alınmadığını düşünüyorum. Yani gidip Fenerbahçe'yi Fenerbahçe stadında yendik. O başka şeylerin rövanşı. Hatta dedim ya altı sıfırlık maçın rövanşıydı, kestiler. Büyük bir hak yeme var burada. Büyük bir hak yeme var ve daha bu maçtan birkaç gün sonra yapı diye ortaya çıktılar. Ya bunlar Fenerbahçe kulübü için konuşmuyorum. Fenerbahçe taraftarları için de konuşmuyorum. Ama Fenerbahçe kulübünün ön plana çıkarttığı adamlar çok pişkin. Çok pişkin adamlar. Bir kısmının ağzı da bozuk. Yani ben şurada tanınmamış bir küçük kitleli yorumcu olarak çok şeye dikkat ediyorum ama bir kulübün, biz dünya kulübü, dünyanın en büyük kulübüyüz diye iddia eden bir kulübün yöneticileri en üst düzeyden daha kibar, daha dikkatli, daha aile terbiyesini yansıtan konuşmalar yapmakla mükellef olmalılar. Yeşil sahaya gelince pazartesi günü oynanacak maçta Fenerbahçe'nin şu handikaplarını çözer isek artık bu hocaya düşüyor. Fenerbahçe çok fazla hücumcuyla oynuyor. Çok fazla hücum üzerine oynuyor ve Türkiye'de takımlar Fenerbahçe'den çekindikleri için orta alanlarında verdikleri, verecekleri boşlukları hiç yaşayamıyorlar. Yani orta alanı kuvvetli geçen, iyi geçen bir ekip, orta alanı iyi tutan bir ekip hücumcuları ileride bırakıp Fenerbahçe defansını çok yalnız yakalayıp madara edebilir. Bakın Rizespor o golleri tesadüfen atmadı. Yani şu kırmızı kartlarla kesilip üç ikiye çevrilen maç var ya, o goller tesadüfen girmedi. Göztepe tesadüfen öne geçmedi. Orta alanda ve ileride iyi top tutabildiler ve Fenerbahçe'yi sürklase ettiler. Galatasaray'ın handikapı da orijinal pozisyonlarda orijinal insanların oynamamasıydı. Ki Rizespor maçının ikinci yarısında biraz orijinal, biraz da yeteneği ön planda olan oyuncular içeriye girince tabii Rize'nin de çekilmesi var. Bu bir kriter değil. Rize çünkü golü bulduktan sonra özellikle yorgunluğa ve aman ikinci golü bari yemeyelim'e mahkum oldu. Bu tabii Galatasaray'ın son otuz dakikadaki iyi oyunun altında bu da olabilir. Ama şu var, özellikle Lemina, Torreira, Sara, özellikle Lemina, Torreira, Sara üçlüsünün olduğu ve Frankowski ile benim tercihim Salah'ın olduğu kanatlar eğer Oshimen de iyi günündeyse çok iş yapacaktır. Geride hala açık bırakıyoruz. Yani belki Eren Elmalı oynayacaktır, Abdülkerim oynayacaktır, artık Davinson oynar. Diğerleri artık Cuesta'ydı, Barış Alper'di vesaire nasıl pozisyonlarda olurlar Onu maç günü göreceğiz. Ama hala geride biraz açığımız var. Galatasaray'ın açığı burada. Dönen topların, dikin oynayıp da dönen topların sürekli kalemizde tehlike yaratması. Muslera bunu libero gibi çıkıyor. Çoğunu hissetmememizi sağlıyor ama bazen de işte Rize'den yediğimiz gol gibi arkaya çok top kaçırabiliyoruz. Abdülkerim hatalı dediler ama orada Abdülkerim'e parantez açalım. Abdülkerim birkaç maçtır ekstra oynuyor. Çok iyi oynuyor. Çok kritik müdahaleleri var. Golde Akintola'yı kaçırdı. Akintola'yı kaçırmadı çünkü öyle bir uyuduk ki solda Eren Elmalı'yla Abdülkerim. Onu yan kameradan bakın, öyle bir pozisyon gerisine düştük ki bir iki saniye. Artık Abdülkadir Ömür ve Akintola ikilisini tutmak için sadece Abdülkerim vardı. Yani ya ona basacak ya onu tutacak. Abdülkadir Ömür pası çıkarttığında dönmesi gecikecek mecburen ve Akintola da çok güzel topu çıkarttı. İçerideki adam da profesyonelmiş. O sert topu aynı sertlikle gönderebildi. Velhasılı kelam laf uzamasın. Teşekkür ediyorum.